Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Kusura bakmayın sesim biraz bozuk ve bayağı üşütmüşüm. Bunu canlı yayınlarda da söylemiştim. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi sevgili dostlar. Evet, gene kümes içindeyiz. E, içindeyiz. E, biliyorsunuz yavrularımız çıkmaya başlamıştı sevgili dostlar. E, ve Özcan Baba'da da e, on altıdan on beşe çıkmıştı. Maşallah Özcan Baba yüzüklemeye başladı. Ee, inşallah hakkımızda hayırlısı olacak. Ve burada da arkadaşlar birkaç yavru çıkmıştı. Onları da bir iki güne e, çıkan yavruları yüzükleyeceğim. E, diğerleri de sevgili dostlarım e, haftaya çıkmaya başlar. Yani şu ikinci tura yatırdığımız e, Özcan Baba'nın götürdükten sonra yumurtaları yatırdığımız e, kuşlar e, bakınız on üç on dört gündür filan yatanlar var. Yani onlar da e, çıkmak üzereler arkadaşlar. Geçen sene biliyorsunuz Şubat'ın onunda yüzüklemeye başladık. Bu ikinci turlar aynı onlar gibi olacak. Yani geçen sene ilk aldığımız yavrular e, dönemine denk gelecek. Bakın sevgili dostlar, minerali koydum çünkü e, yavrusu olan kuşlar bakınız direkt minerale yükleniyor. Yumurtada olanlar pek ilgilenmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, diğerleri e, hepsi yuvada. E, bakalım ne sürprizler oldu. E, video içinde anlatmaya çalışacağım. E, biliyorsunuz güzel bir transfer erkek. E, daha kızmamış erkek tabii. Onu transfer ettik Özcan Baba ile, gördünüz. Güzel bir video oldu. Alakanız, ilginiz için hepinize teşekkür ederim. Bu videoda başlamadan sevgili dostlar herkesi şöyle görmek isteriz. Tabii ki memnuniyetle. Arkadaşlar bakınız durumlar böyle. Hepsi artık açık. Kavga eden yok. Bir yetmiş beş oraya gidiyordu daha gider gitmez hep o ağacı görüp dönüyor arkadaşlar. Şu anda bakınız o da yatıyor yetmiş beş. İlk yumurtaları doksan bir ile eş biliyorsunuz. Özcan Baba'ya gitti. Özcan Baba da çıktı. Bunların da iki üç günü var. Dolu sevgili dostlarım. Ee, bilmiyorum geçen videoda gösterdim mi? Şöyle bir bakalım. Hemen şöyle şunu gösterdim mi? kırk dördümüz e, bakınız maşallah. Bizim dedenin yavrusu ve Robin'in yavrusu bakın. Maşallah ikisi de çıkarmış. Bunlar tabii Özcan Baba olsaydı bunları da götürecekti. Ama yumurtalar o gün olmadığı için götürmedi. Burada arkadaşlar tek yavru çıkar mı çıkmaz mı diyorduk biliyorsunuz. Tek yumurtasının daha ne olduğunu bilmiyoruz ama maşallah tek yavruyu bakınız parmağımı koparacak on dört numara besliyor. Burada e, bizim maşallah burada Özcan Baba'da da çıkmış bunu bakınız. on yedisinde yumurtlamışlar arkadaşlar. Bunlar da çıkmak üzere. Ee, inşallah sağ salim çıkarlar. Özcan Baba da ilk turları çıktı. Burasına bakmıyorum artık arkadaşlar. Bakınız bembeyaz. Ama e, bekliyorum ki buradan bir yavru çıkarsa altına koyalım en azından e, yavru büyüsün. Sesim çok bozuk. Kusura bakmayın arkadaşlar. Acayip üşütmüşüm. Ee, bakınız burada seksen beş yirmi dört Yumurtaları kontrol ettik. Bakınız bunlar on dokuzunda yumurtlamış. Maşallah bunlara taş gibi. Şu alta geçelim. Ondan sonra sürprizi en sona bırakalım. Bakın maşallah on numara kırmızı. Özcan Baba da çıktı onlarda. Bakalım şekeri olacak gibiler ama renk önemli değil biliyorsunuz. Buraya gelecek olursak Ali'nin yavruları, Ali'nin erkeğin yavruları ee, Özcan Baba da ilk yüzüklendi. İkinci turu da sıfır dokuzda, yani neyin yavrusu arkadaşlar? Dipifey'nin dişiyle bizim doksan birin yavrusu. doksan bir de burada. Ee, burada Özcan Baba gittikten sonra yumurtlayan bakınız. Görüyor musunuz beyler? Maşallah. altmış iki altmış üç bunlar çıktı. Ee, şöyle geleyim. Burada arkadaşlar tekini yumurtanın kırmıştı. Bakınız. Genç erkek kırmıştı otuz yedi. Rüstem selam olsun dostum bak. Maşallah. Ee, buraya gelelim iki tane dişimize. Arkadaşlar dişi vakti bunlarla uğraşıyorum. Niye biliyor musunuz? Yatma vakti yani. Böyle alıyorum ki e, ikisi birden aynı anda e, yemlemeye çalışıyor. Şöyle göstereyim. Birisi ufak birisi büyük ama onlara da bir şeyler yapacağız. Maşallah güzel büyütüyorlar. Bence ilk yüzükleneceklerin bir tanesi de bu. Derken iki numaralı sandığa gelelim. Mehmet Akta. Kardeşim sana özel video attım. Dün gece bak kuş yumurtladı. Ee, bayağı zorlandı ama yumurtladı. Bakınız arkadaşlar yumurta felci falan yok kuşta. Kuş yumurtladı, gördünüz mü? Ee, hadi bakalım hayırlısı olsun ama bu kuşun bir rahatsızlık geçirdiğine emin oldum. Ee, geçen biraz ishal gibi oldu. Tabii hemen tedbirimizi aldık. Mehmet Akdağ'ın erkeği de burada. Diğerleri arkadaşlar maşallah on numara yatıyorlar. Ee, dişiler bakınız. Ee, oradaki iki dişi gelecektir bunlardan yiyip. E, şu anda yavruların minerale ihtiyacı var. Pickpot dediğimiz arkadaşlar onu da yavrular yüzüklendikten sonra, tüyleri belli olduktan sonra bakın görün tuzlu çünkü nasıl saldıracaklar ona. Şu anda yavrusu olanlar e, biraz tıklıyor. Onlar aldı gitti. E, götürüyor bakın şu dişi, o dişi, oradaki. Onlar aldı götürdü. E, ne yapıyorlar e, arkadaşlar? Yavruları biraz beslemeye çalışıyorlar. Şu anda sert yemlemenin hiçbir alak, e, anlamı yok. Her zaman söylüyorum. Yani sert yemleme derken aşırı yemlemenin ama e, bir hafta sonra tabii ki yemlememiz günde ikiye çıkacak arkadaşlar. Bakınız dışkıyı yaptı oraya. Günlüğe ikiye çıkacak çünkü e, hem yavrular hem bunları doyurmak biraz e, meşakkatli iş. O yüzden bakımımız da ona göre olacak. E, arkadaşlar bu videoları tabii önceden e, çektiklerimizi biliyorsunuz yani. De geçen seneden bu zamanları bilenler, yani eşe atma zamanını bilenler e, neler yaptığımızı biliyor. Yakında nohut karışımımız olacak. Çünkü şu anda nohut karışımına gerek yok arkadaşlar. Yavrular on günlük olana kadar, o iki haftalık olana kadar gerek yok. Ondan sonra e, anne baba sert kusmaya başlayınca onlara ihtiyaç duyacağız. Fakat önlerine şöyle koydum. İçine biraz e, mineral, e, biraz da e, Pigpot'un artan kısmı vardı. Ondan koydum arkadaşlar. Bakınız keyifle yiyorlar. Durumları harika. Maşallah, Allah'ım nazardan korusun. Özcan Baba çok güzel bakıyor. Emeğine sağlık. Gerçekten e, görüşüyoruz canlı kamerada filan. E, maşallah güzel büyütüyorlar. Ama dediğim gibi oradan zırt pırt video gelmeyecek. Biz buradaki kuşlarımıza buraya değerse nazar buraya değsin. Onunkine bir şey olmasın arkadaşlar. Biz çekmeye devam edelim. Bakın. Dişiye bakın arkadaşlar. İki, dişilerin besleme zamanı ya. Yani yatma zamanı aslında. Ben bazen bunu alıp böyle buraya koyuyorum. Çünkü yavrular, e, bunu bir hafta uğraştım böyle. Yavrular çok ufakken ezecekler diye korktum ama e, çünkü ilk, ilk, ilk defa herhalde dişilere yavru büyüttürüyorum. Hatırlamıyorum da, yalan iyi değil. Diğerleri maşallah on numaralar. E, şimdi bak gene gidecek o dişi oraya. Burada temizliği bitirdim sevgili dostlar. Şöyle göstereyim. Tertemiz oldu. Hava biraz açtı dostlar. Sakin bir hava var. Yavrularımıza bakın. Kaplana vurmuş arkadaşlar ya. Alttan vurmuş. Ee, onu görmemiştik. Özcan Baba gelince elimize alınca gördüm. Yani aşırı bir şeyi falan yok ama ee, ama vurmuş. Bakınız yemlik sistemi on numara oldu. Daha buradan arkadaşlar meyilli ince drolit yapacağım ki şuraya kadar indireceğim. Kafaları karşıdan vurmasınlar ama şimdi yaza doğru yaparız. Ee, buraya buraya gelelim. Burada sizlere e, kısa bir short videosunda gösterdim. Maşallah dişi e, dedenin eşi arkadaşlar. Bunu da on bir yaşında demiştik ama bu iki bin on üç doğumlu bir kuş. Yani on iki yaşında mı oluyor? E, bakın sevgili dostlar. Şöyle göstereyim. İkisini de e, ışık altında baktık. Maşallah e, şeyler tutmuş. Yavru, e, yumurtalar tutmuş. Fakat önemli olan tutup da ölmemesi, yani çıkması. O yüzden erken sevinmeyelim. Burada arkadaşlar yumurtanın teki kırıktı. Bakın e, yapıştırdık ama hiç tat vermedi o. Bakınız bu da on dokuzunda yumurtlamış. Bu dolu. Nasıl belli oluyor? Bakın arkadaşlar boşla dolu arasındaki farkı görün. Şu boş, şu dolu. Kırıldı çünkü. E, Mehmet Akdağ'ınki de arkadaşlar dişisi de yumurtlarken çektim. Yumurtayı şöyle bıraktı. Yani bazen sert düştüğünde tabanı eğer kuşlar buraya oyuyor ya ayaklarıyla.
E, kaseye denk gelirse kırıyor arkadaşlar. O, o da çatlamaya sebep oluyor ve yavru görmezseniz, anında kapatmazsanız yavru çıkmıyor. Bakın maşallah buradakiler yirmisinde yumurtlamış dostlar. Bakınız üzerinde tarihleri var. İlk yumurta on dokuzunda, ikincisi de hani öyle yazmışım. Ee, bunlar da yakındır çıkması. yirmi, e, on, on iki gün falan olmuş herhalde değil mi? Öyle mi oluyor? Tabii e, evet, siz videoyu seyrederken on iki gün olmuş olacak. Erkek burada. Bu dişi bayağı beni zorladı arkadaşlar ama şu anda bakınız ortayı oyduğu için görüyor musunuz? Çanağı burasını oyduğu için buradan yumurtlarken buraya çarpıyor. Otların e, hepsini aşağı düşürmüş. Ben onları alacağım, gene koyacağım. Dişi de bu akşam yumurtlayacak. Oyun kuşlarımız arkadaşlar ilgili video bundan önce gelir. Ee, ara sıra böyle hava biraz hoş oldu mu e, uçurmaya çalışıyoruz. Ee, biraz yavaş arkadaşlar. E, bunların durumu da böyle. Bakın. Gel gel. Dediğim gibi sevgili dostlar her şey mükemmel gidiyor. Ee, sizlerden tek isteğimiz sadece e, videolarda e, her zaman söylediğimiz gibi e, desteğinizi esirgememeniz. Ee, yaz kış bizim temizliğimiz, bakımımız ona göre. Ama şu anda maşallah e, şurada bir işte e, burayı kapma olayı oluyor. Bu erkek, şuradaki erkek var ya arkadaşlar, otuz yedi genç erkek dediğim gibi geçen. Bakın ben de onu böyle çözüyorum. Burayı kapattım, oraya konamıyorlar. Ben içerideyken veya ben yokken kavga edemiyorlar. Ama bazen güvenmediğim mesela şu erkekler dip dibe, e, onların sandık e, açılma kapanma işlemi var ya arkadaşlar. O şekilde dizdiğim için e, orada bir şey var. E, az bir boşluk var. E, o yüzden de arkadaşlar orada biraz problem oluyor. Ve şu artık iyice alıştı yetmiş beş. Şunlara üzüldüm, e, saz kanatlara. Ama yapacak bir şey yok. E, bu saatten sonra başlatmanın anlamı da yok. E, bakalım bu sene e, nasip olursa hepsi dediğimiz gibi yüzüklenirse kırk yavruyu geçireceğiz. E, bakalım daha o içerideki damızlıkları bir daha yatırabiliriz. Onlar çünkü yarışmayacak, etmeyecek. Dededen alabildiğimiz kadar alabiliriz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Çünkü daha o transfer ettiğimiz adama da kuş yüzükleyeceğiz. O da bize yüzükleyecek. İki yüzüğümüz de onda. Burada Özcan Baba'nın götürdüğü seri burada. Bakınız buradan iki tanesi gitti. Kaç gitmiş mesela? kırk altı kırk yedi gitmiş. Buradan da birden on beşe gitmiş. on altıdan başlayacağız. Allah izin verirse arkadaşlar. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. Şu anda her şey istediğimiz gibi, Allah nazardan korusun. Bakımları on numara. Salmıyorum çünkü şu yeşilliği görüyor musunuz yerdeki? He dostlar? Buradan işte bu yeşilliği yedikleri zaman kışın mutlaka mutlaka bir şeye yakalanıyorlar. Özellikle yavruya kusarken burada bulamadığı minerali, vitamini veya kuş bu zaten oraya indi mi oradan bulduğu bir şeyi getirip buraya kustuğu zaman ne yapıyor arkadaşlar? Şu anda çok tehlikeli ama yavrular azıcık büyüyünce, yüzüklenince de e, eğer bir şey de görürsek onun müdahalesini yapıyoruz zaten ama şu anda çok ufaklar. Bakalım neler olur.
Bence güzel bir video oldu gene. E, çekmeye, anlatmaya çalıştım. Oyun kuşlarımızda arkadaşlar söylüyorum, hiçbir iddiamız yok ama her zaman da söylüyorum. Bakınız bundan önce bir video gelecek size. Ben kaldırıyorum bir ay sonra, iki ay sonra, on beş gün sonra zevkimi alıyorum. Hava iyi ise Hollanda'dan güzel havayı bu mevsimde bulmak çok zor. Devamlı puslu e, ve tam atmacanın doğanın e, istediği hava. E, bu arada sesimden ötürü özür dilerim. Gerçekten çok üşütmüşüm. Sizlere video çekiyorum. Lütfen emeğinizi eksik etmeyin. Bakınız burada on beş yirmi dakika üşüyorum arkadaşlar. Gerçekten. E, ama sizlerin de e, bu emeği bildiğinizi e, biliyorum. E, özellikle kanalımıza devamlı haşır neşir olanlar neler yaptığımızı çok iyi biliyor ve emeğe saygı gösteriyorlar. Ee, arkadaşlar bakalım e, öbür e, yavru kümesindeki kuşları da öbür tarafa geçirip hava biraz iyi olsun arkadaşlar. Kümesi komple beyaz boyam var ama e, bir de oraya e, şey yapmamız lazım. E, üç beş e, zitskap dedikleri yani e, tünek yapmamız lazım. Çünkü e, şey yerimiz orada çok yavru alınca arkadaşlar dar olabilir. Biliyorsunuz ki ne kadar çok olursa kuş içeride ve kümes de dar olursa kaybolma riskleri de çok oluyor. Hastalık riski çok oluyor. Bakalım ben seneler boyunca kırk yüzükten başka sipariş etmedim arkadaşlar. yirmi sekiz senedir ilk defa altmış yüzük sipariş ettik. Onu da biliyorsunuz sebeplerini. Geçen sene geç e, yavrularımız oldu. Şu gibi sarı boncuk gibi mesela. Onlara gittik. E, tabii bu kendi yüzüğüm de dışı öbür taraftaki yavrular bölümünde e, gittik. E, eski yüzükleri taktık. Bu transfer ettiğimiz alandan aldık filan. O yüzden şu anda yüzüğümüz yeterli. Gayet iyi. Bakalım yaza belki tak, artarsa taklacımız da e, olursa bu yüzüklere takabiliriz. En azından her yerde kayıtlı benim ismimle geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Ee, şu anda bakınız iki, şöyle yapalım bir. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on tane yavrumuz var ve çıkmak çıkmak üzere olanlar e, on yavru dedik. iki, dört, altı, sekiz, on da böyle yirmi arkadaşlar ve öbür tarafta da e, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz arkadaşlar. Yani ben aşağı yukarı buradan otuz beş ile otuz sekiz arası yavru alabilirim. on beş de öyle gelse, otuz beş desek kırk elli yapar zaten arkadaşlar. Yani hesap doğru mu bilmiyorum ama ne çıkarsa e, artık alıp e, büyüteceğiz. Oradaki yav-, tabii yumurtalardan çıkmayanlar da olabilir. Şunlar gibi. Hiç önemli değil. Lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Dışarıdan izleyen dostlar Abone değilseniz gelin, abone olun demiyoruz. Gelin aramıza katılın. Canlı yayınlarda sizlerin görüşlerini de alalım. Herkesin bildiği kendi kadar diye boşuna demiyoruz arkadaşlar. Hadi madem onu demişken şöyle bitirelim. Ne diyorduk biz? Herkesin bildiği kendi kadar. Benim bildiğim bu kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.